E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. İstanbul'dan, Tüpraş Stadyumu'ndan hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugünkü mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Alkışlarınızla seyirciler sahaya çıkıyor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
Beşiktaş'ın ilk on biri. bir numara Günok, iki numara Lucas Svensson, üç numara Gabriel Paulista, numara Felix Uduokhai, otuz dokuz
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Artık tribünlerin uğultusu eşliğinde sözü yavaş yavaş yıldızlara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum.
numara Younes, dört numara Wilfred Ndidi, on numara Orkun Kökçü, yedi numara Milo Rashica, yirmi yedi numara Rafa Silva ve dokuz numara Tammy
Herkese iyi seyirler.
Bu mücadelede birçok önemli isim ter dökecek.
Abraham.
Fakat Rafa hiç kuşkusuz ayrı bir dikkatle takip edilecek.
Topla oynama konusunda muhtemelen sahada ondan iyisi yoktur. Top sürerek rakiplerini geçebiliyor, takımını rahatlatabiliyor ve iyi paslar verebiliyor. Son derece yaratıcı bir oyuncu ve onu izlemek büyük keyif.
Şimdi Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Çerni, Rafa Silva, Svensson. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Gabriel Paulista, Gabriel Paulista, Orkun Kökçü, Tammy Abraham, Ndidi, Gabriel Paulista, Gabriel Paulista, Savunmanın arkasına havadan bir pas. Orta için güzel pozisyon. Ve bu müdahalesiyle hücum bölgesinde topu kaptı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Top hala kendisinde. Savunmada boşluk arıyor. Kaleciden iyi kurtarış. Kısa bir top gönderiyor. Topu içeriye doğru kesti. Topa kafayı vurdu ama çerçeveyi bulamadı. Son derece etkisiz bir kafa vuruşu yaptı. Bu pası kesti ve topu kazandı. Çerni. Kritik bir pas gönderiyor. Takım arkadan şut için müsait. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Ve topu rakibinden söktü aldı. Çerni. Ndidi. Etrafında pas opsiyonları var. Rafa Silva. Ve top ağlara gitti, gol! Sonunda aradıkları golü buluyorlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Sonrasında topla buluşan oyuncunun çok düzgün bir vuruş yaptığını görüyoruz. Alçaktan sert giden bu top kalecinin işini iyice zorlaştırmış. Harika bir gol.
Beşiktaş'ın golü yirmi yedi numara Rafa Silva.
Ve ilk gol atıldı. bir sıfır. Yalçın. Araya girdi ve topu kaptı.
Etkili bir pas olabilir. Ve karar faul. Serbest vuruş kullanılacak. Frikikten orta açmayı tercih etti. Beşiktaş topu rakipten alıyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve kaleci çıkarıyor. İki güzel hareket. Yakın mesafeden kafa vuruşuna gol izni yok.
İnanılması güç bir kurtarış yaptı. Bu tarz topları çıkarmak gerçekten çok zordur.
Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Ve tehlike büyümeden sona eriyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Rashica. Orkun Kökçü. Rashica. Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Şimdi güzel bir orta gönderebilir. Son anda bir hata ve top dışarıda. Kale vuruşu.
Savunma büyük bir tehlikeyi atlattı.
Bu pas başarılı değil. Top rakipte. Yalçın. Topu yeniden kaybettiler.
Orkun Kökçü, Rafa Silva, Temi Abraham, Orkun Kökçü. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Bir orta beklentisi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Rafa şut! Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Kısa bir top gönderiyor. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı. Gol, gol, gol! Beşiktaş fileleri havalandırarak farkı ikiye çıkarıyor. Galibiyet yolunda önemli bir adım atıyorlar.
Golün tekrarı ekranda. Köşe vuruşunu kısa kullanmayı tercih ediyorlar ve hemen orta geliyor. Sonrasında çok etkili bir kafa vuruşu ve top ağlarda.
Beşiktaş'ın golü otuz dokuz numara Luisao.
Ve bu düdükle Tüpraş Stadyumunda ilk kırk beş dakika sona eriyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Yalçın. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir. Kaleye yakından sert bir vuruş yapıyor ama isabetli olmuyor. Mutlak fırsatı böylelikle kaçırıyor. Ndidi. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Hakem faul veriyor. Serbest vuruş. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Şutunu deniyor. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Ndidi. Ndidi. Çerni. Tammy Abraham. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Rivas. Bu pas rakibe takılıyor.
Topun gideceği yeri iyi öngördü.
Ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Pozisyon müsait. Beşiktaş köşe vuruşu kazandı. Şimdi iki takımdan da oyuncu değişikliği hamlesi gelecek. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Müthiş bir kafa vuruşu ve çok iyi bir kurtarış. Beşiktaş köşe vuruşundan fırsat arayacak. Uzun bir top gönderiyor. Topu riskli bölgeden uzaklaştıramadı. Ceza sahasına doğru bir orta. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Bu topun geçmesine izin vermiyor. Rafa takımının hücumunu şekillendirecek.
Lütfen dikkat. B blok kız apartmanında beş yaşlarında kayıp bir kız çocuğu bulunmuştur.
Kale vuruşuyla oyun devam edecek. Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor.
Yakınları en kısa sürede kavuşmayı beklemektedir. Teşekkürler.
Normal sürenin bitmesine son yirmi dakika. Ve topu dışarı gönderiyor taç. Beşiktaş topun hakimiyetini alıyor. Tammy Abraham. Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Dar açıdan son derece etkisiz vurdu.
Fazla zorladı. Şut dışında başka opsiyonları da vardı.
Topa müdahalesi başarılı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ndidi. Orkun Kökçü. Şimdi bir rakibini geride bırakıyor. Takım arkadaşının rakibine geçildiğini gördü ve tehlikenin büyümesini önledi. Yalçın. Hakem birazdan maçı bitirecek ve Beşiktaş çok rahat bir galibiyete emin adımlarla ilerliyor.
Maç boyunca rakiplerine karşı ceza sahasında net fırsat.
Maçın son anlarında farkı bire indirmek üzereydi ama kaçırdı.
Bu golü atsa geri dönüş için son bir umut olabilirdi.
Müdahale başarılı. Taç atışıyla oyun devam edecek.
Svensson. Tehlike yaratabilecek bir pas. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Ve en az üç dakikalık duraklama süresi oynanacak. Etkili bir müdahale geliyor. Orkun Kökçü. Ve karşılaşma bu düdükle bitiyor. Beşiktaş kazanıyor ve sahadan üç puanla ayrılıyor.
Teknik direktörün çok etkili bir oyun planı hazırladığını söylemeliyiz. İki farklı galibiyetin arkasındaki en önemli etken buydu.
Rafa bugünkü performansıyla hem taraftarın hem de teknik direktörünün beğenisini topladı.
Bugünkü iyi oyunuyla beklentileri karşıladı ve golünü attı. En önemlisi de maçı kazandılar. Daha ne olsun?